Merhaba çocuklar. Bugün sizinle kuş çizelim. Çok güzel bir kuş yapalım. Hadi başlayalım. Önce benimle beraber çizmeyi deneyin. Ondan sonra kağıda kendiniz çizin. Şimdi kuşun gövdesini yapalım. Siyah renk kalemi alalım. Kuşun gövdesini çizelim. Başardık. Şimdi göbeğini yapalım. Bunu da çizdik. Şimdi üçgen bir gaga yapalım. Devam edelim. Kanadını yapalım. Çizgilerin üstünden siz de geçebilirsiniz çocuklar. Kuşumuz kanat çırptı. Şimdi ayaklarını çizelim ve kuşumuzu bitirelim. Kuşumuz canlanacak. Kanat çırpıyor, çok güzel uçuyor. Bakar mısınız çocuklar? Evet, başardık kuş çizmeyi. Tekrardan deneyelim mi? Hadi kuşumuzu uçuralım. Bakın çok güzel uçuyor. Kanatlarını nasıl da çırpıyor. Sizce kuşlar nasıl uçarlar hiç araştırdınız mı çocuklar? Bir düşünün bakalım. Bizim kanatlarımız olsaydı uçabilir miydik acaba? Bakın kanatlarını nasıl çırpıyor. Siz de çok kolay kuş çizmeyi öğrenebilirsiniz. Bir gövde, bir gaga, iki kanat, iki de bacak. Şimdi tekrardan çizelim ve daha güzel öğrenelim. Hadi tekrardan kuşa başlayalım. Bu sefer rengarenk bir kuş yapalım. Önce gövdeyi çiziyorduk. Siz de benimle beraber çizin çocuklar. Sonra göbeğini yapıyorduk. Sonrasında üçgen bir gaga. Şimdi de kanadını çizelim. Kuşumuz kanat çırpıyor. Bacaklarını da çizelim. Ve kuşumuz tamamlandı. Çok mutlu. Baksanıza çocuklar nasıl da uçuyor. Şimdi siz kağıt kaleminizi alıp kendiniz kuş çizmeyi deneyin. Kuşumuzu da böyle uçuralım. Kanat çırpıyor ve uçuyor. Çok mutlu. Bir o tarafa, bir bu tarafa. Siz de deneyin çocuklar. Çizebilirseniz eğer yorumlardan bana yazın. Görüşürüz çocuklar.